Dış kuvvetler konusuna devam ediyoruz. Dış kuvvetler konusunda en önemli konu başlığı içerisindeyiz. Akarsular. Akarsular çeşitli kaynaklardan beslenerek yeryüzünde eğim doğrultusunda, bakın eğim doğrultusunda, değil mi? Eğim doğrultusunda bir yatak içinde akışa geçen sulara verilen genel isim. Genel isim. Bunları büyüklüklerine göre dere, çay, ırmak veya nehir şeklinde adlandırıyoruz. Bunları adlandırırken taşıdıkları su miktarına ve taşıdıkları malzemeye bakıyoruz. Bunun yanı sıra akarsuların yeryüzünü şekillendirmesindeki duruma bakıyoruz. Yani iklim özelliklerine, yağış miktarı, buharlaşma şartları, mesela yağış miktarının oldukça e, yüksek olduğu alanlarda akarsuların daha büyük olduğunu, taşıma kapasitelerinin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Yeryüzü şekilleri bunu etkiliyor. Yükselti, eğim gibi. Tabii akarsuların bulundukları yerlerdeki kayaçların geçirgenlik özellikleri, bitki örtüsü gibi faktörler de önemli. Yeryüzünde dış kuvvetler içerisinde en geniş alanı etkileyen dış kuvvet akarsular. Özellikle ekvatoral bölgede ki mesela Amazon nehrine baktığımız zaman Amazon nehrinin dünyanın en fazla su taşıyan nehri olduğunu görüyoruz. Çünkü burası dört mevsim yağışlı ve orta kuşakta da çok etkililer. Akarsular yataklarını geriye doğru, değil mi? Şöyle geriye doğru aşındırıyorlar. Bakın birazdan denge profili diye bir şey göstereceğim. Geriye doğru aşındırıyorlar. Yana doğru aşındırıyorlar. Taşıdıkları malzemeleri de uygun alanlarda biriktiriyorlar. Tamam. Akarsuların şekillendirdiği arazilere akarsu topografyası adını veriyoruz. Akarsu topografyası. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Denge profili dediğimiz bir kavram var. Akarsuların amacı şudur. Yeryüzünü, yani karaları deniz seviyesine kadar aşındırmak. Aşındırmak. Yüzeyin akarsular tarafından aşındırılması deniz seviyesine kadar mümkündür. En fazla. Aşındırmanın durduğu yere taban seviyesi diyoruz. Mesela örneğin şunu izleyelim. Bakın aşındırıyor.
Aşındırmanın durduğu alana taban seviyesi adını veriyoruz. Okyanus ya da denize dökülen bir akarsu yatağını bu seviyeye kadar alçaltmak ister. Buna taban seviyesi diyoruz. Tamam. Göle dökülen akarsularda ise göl seviyesine kadar indirmeye çalışır. Aşındırma devresinin sonuna doğru, yani o taban seviyesine yaklaştıkça akarsu yatakları denge profiline kavuşur. Yani akarsuyun döküldüğü yer göl ya da akarsu ise, e, pardon, göl ya da deniz ise gölün seviyesine kadar indirmek istiyor. Deniz ise deniz seviyesine kadar indirmek istiyor. Denge profiline kavuşması gerekiyor. Ama bu denge profiline kavuşmak bugünden yarına olan bir şey değil. Milyonlarca yıl sürüyor, değil mi? Biz bunu kısacık ömrümüzde çok algılamıyoruz. Ki bazen mesela seller, taşkınlar vesaireler oluyor. Bunlarda akarsuyun yatağının derinleştiğini, farklılaştığını görüyoruz ama akarsuların bu denge profiline kavuşması milyonlarca yıl süren bir süreç, bir süreç. Gelin şimdi başka bir kavrama bakalım. Debi. Akarsuyun belli bir kesitinden saniyede geçen su miktarına debi diyoruz. Bakın şöyle bir çizgi çeksem, şöyle bir çizgi çeksem ve burada bir saniye içerisindeki geçen suyu ölçsem buna debi adını veriyoruz. Yani metreküp saniye olarak hesaplanıyor bu. Buradan geçen su miktarına debi adını veriyoruz. Debiyi etkileyen birçok faktör söz konusu. Akarsuyun bulunduğu bölgenin, akarsu bulunduğu bölgedeki yağış miktarı ne kadar? Buharlaşma ne kadar gerçekleşiyor? Akarsuyun suyunu topladığı havzanın alanı ne kadar? Kaynağın büyüklüğü nedir? Zeminin özelliği nedir? Geçirgen mi? Değil mi? Zemin geçirgen olduğunda durum farklılaşıyor. Etrafındaki bulunduğu bölgedeki bitki örtüsü de çok önemli. Bir başka kavram akarsu rejimi. Akarsu rejim biliyorsunuz düzen demek. Akarsuyun düzeninden bahsediyoruz. Bir akarsuyun taşıdığı su miktarı biraz evvel de söyledik, bir takım faktörlere bağlı. İklime, bitki örtüsüne, bulunduğu bölgedeki buharlaşma miktarına, e, kayaçların yapısına göre farklılık gösteriyor.
Yıl içerisinde, yıl içerisinde düzenli akan akarsulara düzenli rejimli akarsu adını veriyoruz. Düzenli rejimli. Bakın şurada bir nehir görüyoruz. Bu nehrin şurada ayları da görüyorsunuz değil mi? Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Burada aylar var. Burada da taşıdığı su miktarı var. Düzenli rejim, burada Nil Nehri'nin bir görüntüsünü görüyorsunuz. Bakın yıl içerisinde su seviyesinde belirgin bir değişiklik olmuyor. Evet, biraz yükseliyor, biraz alçalıyor ama bu belirgin değil. Bunlara düzenli rejimli akarsular diyoruz. Bir diğeri ise düzensiz rejimli akarsulardır. Etrafımızda da görürüz. Çevremizdeki akarsuların özellikle Türkiye gibi kar sularıyla, yağmur sularıyla beslenen akarsuların oldukça fazla olduğu yerlerde akarsuların belli dönemlerde, bakın burada Mart, Nisan, Mayıs aylarında ne olmuş? Akarsu olabildiğince çok akmış. Yani içinden geçen su miktarı oldukça fazla, debisi oldukça yüksek, değil mi? Buna da düzensiz rejimli akarsu diyoruz. Yani Ocak'ta, Aralık'ta taşıdığı su miktarı çok azalmış ama bahar döneminde kar erimeleri ya da yağmurlarla birlikte taşıdığı su miktarı çok artmış. Buna da düzensiz rejimli akarsu adını veriyoruz. Gelin akarsuların oluşturduğu yüzey şekillerine bakalım. Yüzey şekillerine, akarsu topografyasına bakalım yani. Biz bunu aşındırma, biriktirme, hem aşındırma hem biriktirme olarak üç başlık altında inceleyeceğiz. Olabildiğince fazla yer yüzü şekli oluşturuyor. Hepsine kısa kısa bir bakalım. Vadiler. Vadi, akarsuyun içinde açtığı eğim yönünde sürekli iniş gösterdiği oluklara verilen isim. Akarsular derine ve yana aşındırma yapıyorlar. Bu da değişik vadi tiplerinin ortaya çıkmasına neden oluyor. Değişik vadi tiplerinin ortaya çıkmasına neden oluyor. Çentik vadi. Bakın bu çentik vadinin diğer adı, diğer adı kertik vadi. Akarsuyun hızla aktığı eğimli yüzeylerde yatağını derine doğru aşındırması sonucu oluşuyor. V şeklinde oluyorlar ve tabansız oluyorlar. Tabansız oluyorlar. Dar ve dik yamaçlardan akıyorlar. Çentik vadi ya da kertik vadi diyoruz buna.
Bir diğeri Boğaz Vadi. Boğaz vadiler dağ sıralarını çeşitli nedenlerle enine yarıp akışa geçen suların oluşturduğu vadilere diyoruz. Derince yarılıyorlar. Derince. Boğaz vadiler yüksek dağ sıralarını enine yarıp geçtikleri için aynı zamanda ulaşımda da geçit olarak kullanılabiliyorlar. Buna mesela e, hemen yakınımızdaki Toroslardaki Gülek Boğazı'nı örnek verebiliriz. Ya da Kızılırmak ve Yeşilırmak nehirlerinin Kuzey Anadolu Dağ kuşağını, Fırat, Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin ise Toros nehirlerini yararak geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Boğaz vadiler genellikle U yamaçlı, yamaçları dik olan vadilerdir. Boğaz vadilerin oluşumunda akarsu aşındırması ile birlikte akış yönüne dik uzanan sıra dağların tektonik olarak yükselmesi de etkili olmuştur. Yani dağlar yükseliyor ama dış kuvvet dediğimiz akarsu akmaya, aşındırmaya devam ediyor. Bir diğeri arkadaşlar asimetrik vadi. Asimetrik vadiler akarsuların vadinin dirençli yamaçlarını az, dirençsiz yamaçlarını da çok aşındırması sonucu oluşuyor. Yani akarsuların aktığı yatak içerisinde bazı yerlerde kayaç türleri farklı, dirençli aşınmaya, bazı yerlerde ise dirençsiz. Bunu kayaçlar konusunda anlatmıştık. Bazı kayaçlar çok dirençsiz, hemen ufalanıp parçalanabiliyordu. Bazıları ise çok dirençli. Bununla alakalı. Vadi yamaçlarının farklı aşınmasında kayaç özellikleri ve jeolojik, jeomorfolojik faktörler çok önemli. Mesela burada baktığınız zaman bu fotoğraf çok iyi bir fotoğraf değil ama bir yamacın eğiminin az olduğunu, birinin çok olduğunu görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bir diğer vadi türüne geldiğimizde kanyon vadileri görüyoruz. Kanyon vadiler. Ülkemizde de oldukça var çünkü ülkemizde de karstik arazi oldukça fazla. Karstik dediğimiz suda çözünebilen kayaçların bulunduğu arazi, başta kalker olmak üzere. Karstik arazilerde kireç taşlarının akarsular tarafından aşındırılmasıyla oluşmuş derin ve dik yamaçlı vadilerdir. Yamaçlardaki farklı aşındırma sonucu zamanla basamaklı bir görüntü alabilir. Mesela bizim Göksu Nehri'nin Havzasında birçok yerde kanyon vadiler görürsünüz. Kanyon vadiler görürsünüz. Çünkü karstik arazileri burası. Bir diğeri tabanlı vadi. Akarsuyun derine aşındırması artık yavaşlıyor. Ve yana aşındırma yapmaya başlıyor, yanlara doğru. Vadi tabanı genişliyor. Akarsu alüvyonları biriktirmeye ve tabanlı vadileri oluşturmaya başlıyor. Yani burada biraz biriktirme faaliyeti de var. Ülkemizde Ege bölgesindeki akarsuları bu tür vadilere, yani e, burada yaygın ama eğimin az olduğu yerlerde varlar. Eğimin az olduğu yerlerde bu önemli arkadaşlar. Evet, gelelim başka bir şekle, yeryüzü şekline. Çağlayanlar. Çağlayanlar akarsuyun yatağı üzerinde bazı yerlerde eğim birdenbire kırılıyor. Yani birdenbire yüksek alanlar oluşuyor. Bu yüksekten düşen suyun bulunduğu yere biz çağlayan adını veriyoruz. Çağlayan. Bir diğer kavram dev kazanı. Dev kazanları bu biraz evvel bahsettiğimiz çağlayanların, yani şelalelerin aktığı yerlerde aşındırma yaptığı çukurluklar. Mesela Akdeniz bölgesindeki Manavgat ve Düden, Doğu Anadolu bölgesindeki Tortum, Muradiye ve Girlevik şelalelerinde dev kazanları çok belirgin olarak görülebiliyor. Bakın burada bir şelalemiz var. Bu şelalenin düştüğü alanda şöyle bir çukur alan oluşuyor. Çünkü yıllarca burayı aşındırıyor ve burada bir dev kazanı oluşuyor arkadaşlar. Başka bir şekle geçtiğimizde peri bacalarını görüyoruz. Peri bacaları. Şeklinden dolayı değil mi? Peri bacası denildiğini düşünüyorum. Çünkü insanlar e, gerçekten bu şekle baktığı zaman büyüleniyorlar. Periler, cinler akıllarına geliyor herhalde. Peri bacaları volkanik tüflerin bulunduğu yarı kurak iklim bölgelerinde oluşuyorlar. Biz de mesela Kapadokya bölgesine baktığımız zaman burada volkanik bir arazi ve yarı kurak bir iklim var. Burada sağanak yağmurlar olmuş ve eğimli yüzeylerden akan bu sel suları bu şekilleri oluşturmuş durumda. Tüf yamaçları arasında yer yer daha dirençli tabakalar varsa bunların altındaki kısımları sel suları götüremiyor. Yani söyleme e, cümleyi şöyle açmak isterim. Şimdi şu daha dirençli bir kayaç.
Bu altına ne yapıyor? Baskı oluşturuyor. Bunun etrafındaki alanı sel suları götürebilirken, götürebilirken bu altına yaptığı baskıyla şurayı koruyor. Ve on binlerce yıl içerisinde bu özel şekiller meydana çıkıyor. Peri bacalarının gövdesini tüf oluştururken, yani şurada bakın şurası tüf. Çok dirençsiz bir kayaç türü tüf. Şurası, şurada ise bazalt dediğimiz bir kayaç türü var. Bunlar dış püskürük kayaçlar değil mi? Dış püskürük kayaçlar. Hemen başka bir şekle geçelim. Kırgı bayırlar. Kırgı bayırlara badlands de deniyor. Bitki örtüsünden yoksun, kurak yerlerde şiddetli yağmurların oluşturduğu sel suları bu gevşek yapılı, dirençsiz araziyi kolayca aşındırıyor. Kolay bir şekilde arış, e, aşındırıyor ve bunun sonucunda da ortaya parçalı, yarıntılı araziler çıkıyor. Bunlara ise biz kırgı bayır adını veriyoruz. Burada kırgı bayırların bulunduğu yerlerde tüf ve kum taşını görüyoruz. Yani bunlar kolayca aşınabiliyorlar ve yağışlardan sonra oluşan bu sel suları ne yapıyor? Buraları aşındırıyor. Türkiye'mizde İç Anadolu bölgesi ve bitki örtüsünden yoksun diğer alanlarda da bu görülüyor arkadaşlar. Bir diğer aşınım şekline geldiğimizde platoları görüyoruz. Platolar akarsularla parçalanan, bakın akarsu aslında burası milyonlarca yıl evvel şu parçalanan arazi de şurası gibiydi. Şurası gibiydi. Parçalanan arazi. Fakat akarsular buraya yerleştiler ve burayı bakın şöyle paramparça ettiler. Bu yüksek düzlüklere, şuraya biz plato adını veriyoruz. Plato adını veriyoruz. Yani akarsular tarafından derin, derince parçalanan ve çevresine göre yüksekte kalan düzlükler. Yüksekte kalan düzlükler. Bakın bir başka yeryüzü şekline geçelim. Peneplenler. Peneplen. Bunun diğer adı yontuk düz.
Akarsular veya diğer dış etmenlerin aşındırmasıyla oluşan deniz seviyesine yakın hafif dalgalı geniş düzlüklere deniyor. Peneplen aşındırma sonucu yeryüzünün alabileceği son şekil. Bunu önemsiyorum. Yeryüzünün alabileceği son şekildir. Engebeli bir arazinin peneplen haline gelebilmesi için yine milyonlarca yıla ihtiyaç var. Peneplenleşmiş araziler daha çok birinci zaman dediğimiz Paleozoik'te oluşmuştur. Mesela Batı Avrupa, Kanada, Avustralya gibi yerlerde bunları görüyoruz. Ve peneplenli arazilerde daha çok akarsular menderesler oluşturarak akıyor. Çünkü burası deniz seviyesine oldukça yakın ve az eğimli arazi. Gelelim biriktirme şekillerine. Biriktirme şekillerinden ilk önce delta, akarsuların taşıdıkları malzemeleri denize döküldüğü yerde biriktirmesi sonucu oluşan, deniz, akarsuyun denize döküldüğü yer eğer daha sığ ise, buralar genelde sığ, yani derinliği az olan alanlar oluyor. Akarsu taşıdığı malzemeyi burada biriktiriyor, biriktiriyor. Yani akarsuların delta oluşturabilmesi için bazı şartlar var. Bir, akarsu bol alüvyon taşıyacak. İki, kıyı sığ olacak, yani derin olmayacak. Üç, dalga ve akıntılar etkili olmayacak burada. Dalga ve akıntılar etkili ise bu alanda delta oluşmuyor. Gelgit genliğinin fazla olmaması gerekiyor. Okyanusa dökülen akarsuların ağız kısımlarında gelgit genliği yüksek olduğu için delta oluşmaz. Delta oluşmaz. Buralarda haliçleri görüyoruz. Mesela Avrupa kıyılarında daha çok haliçleri görüyoruz. Çünkü burada gelgit oldukça fazla. Nil Deltası, burada Nil Deltası'ndan bahsetmek istiyorum. Afrika'ya hayat veren bir nehirdir Nil. Nil, dünyanın ayrıca uzun, en uzun nehri. Bu Akdeniz'e dökülüyor ve oluşturduğu alanda tarımsal faaliyetler yapılıyor. Nil Nehri olmasaydı Mısır olmazdı. Mısır medeniyeti diye bir şeyden bahsedemezdik. Evet, akarsu biriktirme şekillerine birikinti konisiyle devam edelim. Bu arada akarsu biriktirme şekilleri yatak eğiminin az olduğu, akış hızının ve taşıma gücünün az olduğu ve akarsuyun taşıma miktarının fazla olduğu yerlerde görülüyor. Bunu da söylemiş olalım. Birikinti konisi ve birikinti yelpazesi. Şunlara bir bakalım. Birikinti konisi dağ yamacından inen akarsuların eğimin azaldığı yerlerde taşıdığı alüvyon malzemeyi biriktirmesiyle oluşuyor. Oluşuyor. Bu birikinti konilerin birleşmesi, birleşmesiyle de birikinti yelpazeleri oluşuyor. Yani şu birikinti konileri birleşerek şu birikinti yelpazelerini ne yapıyor? Oluşturuyor arkadaşlar. Devam edelim. Dağ eteği ovası ya da dağ içi ovaları. Şu iki kavrama hemen bakalım. Dağlık alanlarda akarsuların taşıdığı malzemeleri eğimin azaldığı yerlerde biriktirmesiyle oluşuyor bu ovalar. Dağ içi ovası ya da dağ eteği ovası adını veriyoruz. Bu ovalar akarsuyun her iki yanındaki dağların eteğinde oluşan birikinti konileriyle daha da genişliyorlar. Genişliyorlar. Bakın şuradan bahsediyoruz. Ya da şuradan. Tamam. Akarsu tarafından taşınan malzeme dağlık bölgelerdeki çukur alanlarda biriktirme yapıyor ve bu şekilde oluşuyorlar. Taban seviyesi ovası. Akarsuların taşıdıkları alüvyonları denize yakın yerlerde biriktirmesiyle oluşan ovalardır. Mesela Türkiye'mizde Büyük Menderes, Küçük Menderes, Adapazarı ovaları taban seviyesi ovalarıdır. Taban seviyesi ovalarıdır. Devam edelim. Irmak Adası. Irmak Adası akarsuyun yatak eğiminin azaldığı veya yatağının genişlediği yerlerde yatak ortasında oluşan birikintilerdir. Bunlar çoğunlukla geçici şekillerdir. Tamam mı? Şunlardan bahsediyoruz. Bunlardan bahsediyoruz. Sağanak yağışların uzun süre devam ettiği sürelerde akarsular canlanıyor ve tabii canlanıp daha fazla su taşıdığı için bu ırmak adalarını ortadan kaldırabiliyorlar. Bu ırmak adaları akarsu yatağının genişlediği dönem yerlerde ve akarsuyun e, taşıma miktarının azaldığı, yani akış hızının azaldığı dönemlerde e, görülüyorlar arkadaşlar daha çok. Devam edelim.
Gelelim hem biriktirme hem aşındırma şekillerine. Bunlardan birisi Menderes. Menderes'in bir diğer adının büklüm olduğunu ifade etmek isterim. Bakın şöyle büklüm büklüm. S yaparak akmış. Görüyor musunuz? Yamuk oldu çizgi ama şöyle S yaparak akan akarsular. Yatak eğiminin azaldığı yerlerde akarsu sağa sola büklümler yapmış. Yani S harfini yapmış. Ayrıca şu, bakın şu alana, şu alana çarpak adı da veriliyor. Çok önemli bir kavram değil ama biriktirme yaptığı yerlere de yığınak adı veriliyor. Çok önemli değil. Akarsular büklümün dış tarafında aşındırma yapıyor, iç tarafında biriktirme yapıyor. Dış tarafında aşındırma, iç tarafında biriktirme yapıyor. Biriktirme, aşındırma. Dolayısıyla mendereslerde hem aşınım hem de birikim faaliyeti var. O yüzden hem aşındırma hem biriktirme şekilleri içerisinde değerlendiriyoruz. Menderesleri oluşturan bir akarsu sık sık yatak değiştiriyor. Böylece kopuk menderesler de meydana gelebiliyor. Menderes yapan bir akarsuyun özellikleri şunlar. Bir akarsu menderes yapıyor ise şunları da yapıyordur. Yatak eğimi azdır ve akış hızı da azalmıştır o akarsu. Enerji potansiyeli de azalmıştır. Mesela bizim enerji potansiyeli en yüksek olan akarsularımız Doğu Anadolu bölgesinde ve Karadeniz'de arkadaşlar. Çünkü burada eğim ve akış hızı çok fazla. Bu menderes yapan akarsuların boyu uzamıştır. Çünkü şöyle akan bir akarsu düşünün, dümdüz. Bunun boyu kısayken şöyle menderes yaparak aktığında bu akarsuyun ne oluyor? Boyu uzuyor. Ve bu menderes yapan akarsularda taşkınlar da meydana gelebiliyor. Hemen bir diğer şeklimize geçiyoruz. Seki ya da taraça dediğimiz bir şekle. Seki, taraça. Akarsular önceden genişleterek alüvyonlarla doldurmuş oldukları yataklarını değiştiriyorlar. Ama bu değiştirme tektonik faaliyetlerin sonucu oluyor. Yani tektonik olarak arazi yükseliyor fakat aş, e, akarsu aşındırma faaliyetine devam ediyor. Yani akarsuyun eski aktığı yer şurası, yatağı.
Fakat bu arazi yükselmiş, sonra akarsu daha derine doğru yeni bir tabanda akmaya başlamış. Yani yeni yatağa göre eski yatak vadi tabanı yüksekte kalmış. Bakın yüksekte. Bir önceki vadi tabanı şurasıymış. Sonra arazi yükselmiş. Şurası yeni yatak olmuş. Sonra tekrar arazi yükselmiş. Yeni yatağımız ise şurası. Ve böylece bu seki, taraça dediğimiz şeyler oluşmuş arkadaşlar. Bu konuyu burada bitiriyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.